Yine bir badireden geçiyoruz arkadaşlar. Bu milletin kanını emmek isteyenler daha çok gençlerimizi kullanıyorlar. Gençlik bu, delikanlılık çağı. Yerinde duramıyor tabii. Dinine, vatanına uzanan bir el gördü mü canını ortaya koyuyor. Alıyor silahı eline. Lakin düşman da işte onu buradan tuzağa düşürüyor. Sonra gencecik bedenler başlıyorlar toprağa düşmeye.
İyi ama hocam, komünistler silahı eline alıp bizim Müslüman gençleri bir bir öldürürken, üniversitelerimizi işgal ederken hu çekip oturalım mı?
Yeri geldi mi elbette silaha sarılmak lazım. Lakin bu iş kardeşi kardeşe vurdurmaya gidiyorsa ne yapacaksın? Durup düşünmez misin işin içinde bir oyun var diye? Bu oyuna gelmeyin diyorum. Durup düşünün diyorum. Mesele bu kadar basit. Bunlar siyasi dalavereler. Kuklacılar oynatıyor. Bizde kukla da çok, kuklacı da çok. Bu kanlı oyunu sahneleyenler onlar. Bizi birbirimize kırdıran onlar. İstiyorlar ki boyunduruk altına aldıkları bu millet bir daha başını kaldırmasın. Kurdukları sistem sürsün. İstiyorlar ki bu millet Osmanlı gibi yine Allah'tan korkan, dinine hizmet eden, cihana hükmeden bir ümmet olmasın. İstiyorlar ki asırlardır gönüllerden bir türlü söküp atamadıkları bu Osmanlı ruhu, bu Allah korkusu, bu Kur'an nizamı unutulsun. Ama Allah'ın izniyle başaramayacaklar. Korktukları başlarına gelecek. Ve bu iman yine bu milletin istikbaline hakim olacak inşallah. Öyle hissediyorum ki bunun için çok da beklememiz gerekmeyecek. Gençler, şimdi bu baskılara, bu yıldırmalara, bu hor görmelere bakarak meyus olmayınız. Telaşlanmayınız. Rüzgar şimdi bizim arkamızda, küfrün değil. Sabırlı olunuz.
Hocam, vatan elden gidiyor. Siz hala sabır diyorsunuz, din iman diyorsunuz.
Vatan bir toprak parçasıdır yavrum. Ama o toprağı hangi ruhla yoğuracaksın, mesele bu. Bu millete medeniyetler kurduran ruh, asırlardır payidar kılan ruh, bütün ümmeti Muhammed'i tek çatı altında toplamayı başaran ruh. Ve ruh dediğin dindir evladım. Kardeşliktir, vatandaşlıktır, ferdi ve içtimai güzelliktir, güzel ahlaktır. Bu ruhun farkına varmazsanız, vatan kurtarıyorum diye ancak cinayet işlersiniz. Bu dünyanızı heba ettiğiniz gibi ahiretiniz de heba olur. Siz bu dönemde ruhta büyük olmaya bakın. İmanda, amelde büyük olmaya bakın. Meslekte, sanatta büyük olmaya bakın. İlimde, kültürde büyük olmaya bakın.